Şuradan koyalım. Don bölgede arpayı da etkiledi. Görüldüğü gibi ürüne önemli ölçüde zarar verdi. Bu yıl hububatta dondan en çok etkilenen arpa. Siz, bu tarla sizin.
Evet.
Şu an durum ne?
Nisan ayındaki zamansız dondan dolayı arpalarımızın birçoğu görmüş olduğunuz bu şekilde sarardı. Erken has, şey, başakları çıkartmaya başladı. Normalde bu arpa bizim e, yani göbeğimize, kasıklarımıza gelmesi lazımdı. Ama dondan dolayı bu sene hasat çok kötü olacak herhalde.
Bu yıl arpada rekolte düşecek diyorsunuz.
Evet.
Ee, arpa geçen yıl kaç liradan sattınız?
yedi liradan sattık. Ofis kırk beş gün falan da e, sonra aldı. Ya parasını verdi yani.
Sonra aldım. Bu yıl şu anda arpa ile ilgili bir e, T M O'nun satış fiyatına falan baktınız mı?
T M O e, köylü T M O köylülere, yani hayvancılık yapanlara dokuz buçuk liradan destek olarak veriyor ama on bir buçuk civarındaydı.
Alım fiyatı değil, satış.
Ama e, bugün tahıl olgunlaştığı zaman devlet on bir buçuk lira olan arpayı yedi lira mı yapacak, sekiz lira mı yapacak? Her sene aynısını yapıyor. Geçen sene de öyleydi.
Türkiye arpada ithalatçı. İthal getirilen arpa yurt dışından Türkiye'deki arpa üreticisine de ayrı bir darbe vuruyor. Ama geçen yıl iki bin yirmi dört yılında arpa için alım fiyatını Toprak Mahsulleri Ofisi bir yıl öncesine göre yüzde üç artırdı. Enflasyon karşısında arpa üreticisi korunmadı.
Evet.
Hem arpa hayvancılıkta tüketim var, hem içecekte kullanılıyor. Farklı alanlarda da Türkiye'de buğdaydan sonra en çok arpadan fayda sağlanıyor. Ama donun etkisi görüldüğü gibi arpadaki tarlalarda da etkili oldu. Bununla ilgili Tarsim tespit yaptı mı?
Tarsim donla ilgili bir tespit yapmadı.